Herkese merhabalar. Bugün Cloud Mail Ru'nun Android için kurulumunu göstereceğim. İlk önce Play Store'u açalım. Sadece Android'den yükleyebiliyoruz. Cloud Mail Ru'ya dosya yüklemeye çalışacağız. Ve buraya cloud mail nokta ru yazacağız. Aynen bunu. Açıklamada linki var uygulamanın. Uygulamaya gireceğiz. Bu uygulama. Bu. Ve indireceğiz uygulamayı. Hemen indireyim. Biliyorsunuz ki Mediafire ve Cloud Mail bir e, bulut depolama. İkisi de bulut depolamadır. E, en iyisi Mediafire, ikincisi Cloud Mail Ru'dur. İki tane bulut depolama şekli var. Bugün sizlere Cloud Mail Ru'nun bulut depolamasını öğreteceğim dediğim gibi. Drive bir bulut depolama ama e, biz oyun dosyaları falan yükleyerek link oluşturmadan bahsedeceğiz. Mutlaka denk gelmişsinizdir. Mail ru, mail nokta ru adında e, bir e-posta şirketi var. Gmail ve Mail nokta ru ikisi var biliyorsunuz ki. E, bir de Mail nokta ru ikinci uygulamayı çıkardı. İsmi Cloud Mail. Bu uygulamayı indireceğiz. Bakın şöyle ismini göstereyim. Cloud Mail. Şimdi uygulamamız indi. Biz bu uygulamamızı uygulamayı açtık. Şimdi bize böyle bir ekran geldi. Bu gelen ekranda bizler bu kısımdan giriş yapacağız arkadaşlar. Nasıl yani? Ee, bizlere giriş yapma avantajlı, avantajları veriyor. Bu zaten Mail uygulaması olduğu için kullanmadan giriş yapamazsınız. Tabletlerde olmaz ve bunlar da e-posta hesabı yok. O yüzden biz burada Google ile giriş yap kısmını seçmeliyiz. Bir daha gösterelim şöyle. Google ile giriş yap. Görmeyenler için. Şöyle hemen hesabımızı seçelim. Bekleyeceğiz burada. Hiç korkmayalım bu gelen yerde. İzin ver diyelim. Hesabınız virüslenirse sorumluluğu bana alıyorum. Bakın ben bunu hiçbir zaman demem ama dersem yani virüslü değildir.
Biraz fazla bekletiyor. Tek sorunu o aslında. Evet, fark etmişsinizdir. Ekran kaydedici değiştirdim. Do Recorder yaptım. Ee, ama şimdi konumuzla pek alakası yok. Do Recorder'ı ayarlamak yaklaşık bir saatimi aldı. Uygulamanın ayar sistemi de çok zor. Şimdi böyle bir reklam kısmı gelecek. Biz çarpıya basacağız. Şimdi değil kısmını seçeceğiz. Açma kısmını seçeceğiz. Ay ne oluyor? Açma kısmını seçeceğiz. Çarpı kısmına bastık. Dosyalar kısmına gireceğiz. Ve uygulamamız geldi. Şimdi burada e, biz nasıl dosya yükleyebiliriz onu anlatacağız. Şimdi dosya yüklemek için uygulama kuruldu. Artı butonuna basacağız. Bir tek dosya yükleyebiliyorsunuz. Dosya ekle kısmına gireceğiz. İzin verelim, hiç problem yok. Gelen kısımda istediğimiz, eklemek istediğim dos- dosyayı seçmeliyiz. Ben buradan böyle bir yere gelmek istiyorum. Evet. Ben bu dosyayı seçeceğim. Dosyanızı dokunduktan sonra Add butonunu seçiyorsunuz. Ve dosyanız ekleniyor. Evet, gördüğünüz gibi dosya eklendi. Şimdi biz bu dosyayı nasıl yabancı kişilerle paylaşabiliriz? Hadi onu inceleyelim. Şimdi dosyamız bu. Değil mi? Bakın dosyamızın yanında bir üç nokta butonu var. Three dots. Press these. Buna basalım. Buradan paylaş kısmını seçelim. Ups. Gelen kısımda diyor ki paylaşmak için izin vermelisiniz. Paylaşmaya emin misiniz diyor. İzin vermek için paylaşmak istiyorsanız tabii ki de izin verin. İzin vermek için bu kutucuğu işaretleyin. Zaten açıksa açık olarak kalsın. Şimdi biz bu kısımda bağlantı kopyala kısmını seçeceğiz. Ve otomatik olarak linkimiz panoya kopyalanacak. Nasıl ya? Sihir gibiydi değil mi? Ama bunların hepsi gerçek. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi hadi birlikte Mail nokta ru'nun linkine gidelim. Oluşturduğumuz linki. Evet, linkimize gidelim. Evet.
Link geldi. Şimdi soruyorsunuz nasıl Mail nokta ru'dan dosya indirebiliriz? Bunun için ilk önce siz e, küçük bir çarpı butonu var bakın burada. En altta şu buton. Şu buton bakın. Bu buton. O butona basın. Ardından bir Android logosu gelecek. Buna basılı tutun. Basılı tutun. Basılı tuttuktan sonra da bağlantıyı indirme, bağ, bağlantıyı indir kısmını seçmemiz gerekiyor. Adımları dikkatli takip etmelisiniz. Şöyle güzel çizemedim. İndirelim bağlantıyı. Dosya inecektir. Şöyle ben bir şöyle ben bir hızlıca göstereyim. Gayet basit değil mi? Bakın. Baz, basılı tuttuk. Bağlantıyı indir dedik. Tamam. Dediğimizde direkt geliyor. Bu arada şimdi bu linki kankanızla paylaşacaksınız mesela. Paylaşmak için linki çok uzun buldunuz. Çok uzun değil de bakın hafif uzun. Bu linki nasıl kısaltabilirsiniz? Mail.ru pardon Cloud Mail bunun için onu da düşünmüş. Linki ilk önce kopyalayın. Sonra da Google'a L K nokta T C yazın. L K nokta T C L K nokta T C. Bakın bu. Yazın bunu. Şimdi siteye geldikten sonra siteye geldikten sonra U R L'yi yapıştır diyor. U R L'yi yapıştırdığımızda linkimizi acayip kısaltacak. Kısalt dedim. Vay. Bakın ne oldu. Buradan e, kopyala butonu var. Kopyala butonundan kopyalayabilirsiniz. Hatta sizin için daha iyisini de yapıyor. Ben link atmayacağım derseniz Q R koda da çeviriyor. Süper bir site. Ben kopyaladım linki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.